Saat kaç lan?
8 abi.
Patron nereye gitti?
Evdedir abi o.
Su ver bakayım oradan.
Vereyim abi hemen.
Oldu mu çay?
5 dakikası var, çıkar hemen.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? 20 yıl sonra geldiniz. Bozdunuz dengemi.
Dengeli insanlar evlerinde uyanıyorlar. Kumar masalarında değil.
Doğru diyorsun. Kumar kötü bir şey. En azından iyiymiş gibi yapmıyor.
Ah be Faryalı. Ben seninle baş etmeye çalışmaktan çok yıllar önce vazgeçtim.
İyi ya. Yok olun gidin. O zaman hangi cehennemden geldiyseniz.
Biz mi geldik? Sen gelmişsin.
Ben ne geleceğim size be?
Niye? Kumar borcundan kurtulmak için otelin yarısını devretmişsin işte.
Yıldız, sen benim hayatımda tanıdığım en akıllı kadınsın. Nasıl inanıyorsun hala o sahtekar kocanın yalanlarına?
Ne diyorsun? Açık konuş.
Ya benim dünyaya borcum olsa gider evrenden mi isterim para?
Otelin niye yarısı bizim üzerimize peki?
Ya senin kocan çöktü otelimin üstüne. Borçlandırdı beni acentalara. Meğerse o acentalar da onun paravan şirketleriymiş.
Kumar borcu falan yalan dolan. Ömrümü vermişim ben bu otele. Bırakır mıyım kumar masasında?
Bunun için mi satmak istiyorsun oteli?
Kim satmak istiyor? Manyak mısınız nesiniz ya? Ben satar mıyım otelimi?
Kumar blöfleri yapıyorsun bana.
Yıldız hatıram büyük. Konuşturma beni şimdi.
İmzalı formayı satacaksın sonuçta, sonra pişman olma.
Olmam, merak etme. Hem yapacak bir şey yok ki. Bu kelebek çok mu iyi yüzmede?
İyi kelebek güzel o. Ki lakabı kelebek. Git kendin gör, kolejin havuzunda takılıyor.
Nasıl alıyorlar onu içeri?
Alengirli o işler. Kimse yokken gizlice diyelim.
Kızım bekçi mekçi yok mu kapıda?
Ya oranın bekçisi bizim Seyfi abi.
E peki öğrenci falan olmuyor mu okulda?
Okul kapandıktan sonra öğrencinin ne işi var ya?
Bu arada aklında olsun, iş bakıyorum.
Ne işi?
Bilmem. Öyle işte ne iş olursa. Şimdi çarşıya gideceğim, bir bakacağım, dolaşacağım.
Öyle iş mi bulunur?
Ne bileyim kızım, nasıl bulunur iş?
İşte benim gibi buralılara, sevilen sayılan şahsiyetlere danışarak, ufak da bir yüzde vererek. Oho, fasulye tanesi gibi pamukla mı yetiştirdiler seni?
İyi tamam, işi bul, yüzlerine bakarız.
Yine mi yedin?
Su.
Ben de sana bakıyordum.
Bana mı bakıyordun?
Ya aklıma bir şey geldi de. Buraların iş bitiricisi sen olduğuna göre sana bir sorayım dedim.
Esnaf adamı sor bakalım çözeriz.
Burada özel yuva kreş falan bir şey vardır değil mi illaki?
Var, var tabii, olma mı?
Bir görüşsem diyorum. Çocukların müzik öğretmenliği falan. Belki ihtiyaçları vardır.
Olur. Ya ben senin iş aradığını bilsem. Oo. Ama bugün cumartesi kapalı. Kimse yoktur. Biz seninle hafta içi okul çıkışından sonra gidelim olur mu?
Ya süpersin sen.
Ya aslında ben de sana gelecektim. Bu akşam buraya bizim bara uğrar mısın?
Çıkamam ki ben.
Ya yarım saat olsa gelsen çok hoşuna gidecek bir şey var.
Neymiş o?
Sürpriz.
Yok kelebe, gerçekten çıkamam ben ya.
Hadi ama kırma beni.
Tamam annemle konuşurum bakarız.
Süper. Ara ama haber ver. Da gerçi nasıl arayacağım? Telefonun yok ki.
Hakikaten ya biz niye almadık ki telefonları? Yaz hadi çaldır beni.
Telefonum bir model yükseldi şu an. Evet.
552.
Ateş Prens Bodrum'a gelmiş, hiç söylemiyorsun.
Niye heyecan yaptın ki sen ya? Periskop ateşsiz yürümüyor mu? Like'larda düşüş mü var? Nedir yani?
Like'ına değil, zevkine. Çağırayım mı buraya?
Dalga geçme artık Uzay.
Ne dalgası ya? Ferahlasın biraz çocuk.
Gelmez o, bilmiyor musun?
Ateş seni görmeye her yere gelir.
Eskiden de o işler.
Arıyorum bak.
Çok sıkıldım şu ateş muhabbetinden ya. Kapansın artık şu mevzu.
Alo baba.
675, 60 da bende var. 735, 115 lira eksik ya. 110, 115, 100. Kime diyorum ben hey?
Tamam baba. Bir arkadaş işte, tanımazsın sen. Haydi öptüm. Bir iş varmış.
Neymiş o?
Tamam, tabii tabii. Ben seni sonra arayayım mı?
Evren otur şuraya.
Ne oluyor ya?
Her şeyi anlatacaksın. Otelin yarısı bize nasıl geldi? Oteli sen mi satmak istiyorsun? Hepsini öğrenmek istiyorum.
Sen nereden geliyorsun?
Ne soruyorsam ona cevap ver.
Nereden geliyorsun sen?
Faryalı'yı gördüm.
Duramadın değil mi? Ben sana onunla konuşmayacaksın demedim mi?
Karşılaştım Evren. Babamın otelinin üzerinde hanginizin ne hesabı var şimdi bana tek tek anlatacaksın.
Bak benimle doğru düzgün konuş. Ben karşılaşsan da konuşmayacaksın demedim mi?
Evren!
Allah o Faryalı'nın da sülalesinin de belasını versin. Sen de onun lafıyla benim karşıma dikiliyorsun ya. Seni de nasıl biliyorsa öyle yapsın.
O otel babamın emaneti. Hanginizin ne hesabı var bilmiyorum ama orayı ölürüm de sattırmam. Bana bak Evren. Orayı adam gibi Faryalı ile birlikte işletmenin yolunu bulacaksın. Sana da başka sözüm yok.